Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir bitkisel kürden bahsedeceğiz. Bu bitkisel kür nedir? Öncelikle hemen ondan bahsedelim. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ya da sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayalım. Evet, e, abone olduktan sonra videomuzu beğendikten sonra hemen izlemeye başlıyoruz. Şimdi bu kürümüzün e, neden kullanacağız? Bu kürümüz şöyle: ayak üşümeleriniz varsa, yani normal durup dururken ayağınız üşüyorsa e, ya da ayak bacak kısmına kadar gidiyorsa e, bu kürü bunun için kullanıyoruz. Aslında kür değil, bu bir salata diyelim. Ama e, bu salatanın faydası e, yani tamamen vücut sistemindeki bu üşüme ya da genellikle ayak kısmındaki üşümelerle ilgili bir kür diyebilirsiniz. Yani ayak üşümeniz varsa bunu yapıp deneyin. E, alt kısmına da yorumunuzu yaparsınız. Kürümüzde bir tane soğan, e, yarım limon, iki yemek kaşığı sirke, e, yine iki yemek kaşığı sumak kullanıyoruz. Yapmamız gereken çok basit, biliyorsunuz. Soğanımızı soyuyoruz. İnce ince e, doğruyoruz. Çok ince ince. İnce ince doğradıktan sonra e, üzerine sirkemizi koyuyoruz. Sirkemizi koyduktan sonra yarım limonumuzu sıkıyoruz. Sumağımızı ekliyoruz ve zeytinyağı e, olabilir. Zeytinyağı olmasa bile normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. E, bir buçuk kaşık ya da iki kaşık civarında da ayçiçek yağını sıkı koyuyorsunuz. İyice karıştırıyorsunuz. Bir on beş dakika on dakika iyice karıştırdıktan sonra bekletip yemeye başlıyorsunuz. Evet. İçine isterseniz ilave olarak da az bir şey e, havuç rendesi de koyabilirsiniz. Evet. Hemen şöyle göstereyim. Salatamız şu şekilde oluyor. Bunu pilavla yemenizi de e, tavsiye ediyorum. Yani normal bildiğiniz pirinç pilavıyla yerseniz birlikte beraber çok lezzetli olur ve faydası olur. Evet, lütfen bu kürü, bu tür şikayet olan arkadaşlar e, bu kürü kullanıp ve yorumlar kısmına da yazarsa durumun hakkında diğer arkadaşlar da faydalı olmuş olur. Bu arada hemen şunu belirteyim. Kullandığımız ürünleri de şöyle göstereyim. E, Değirmencinin sumağını kullandım. E, Vatan'ın üzüm sirkesini, işte normal standart limon ve bir tane e, orta büyüklükte soğan kullandık. Soğanlarımız hafif acılı olursa daha faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, umarım faydalı bir kür olmuştur diyelim. Lütfen bu kürü uyguladıktan sonra e, yorumlar kısmına yazıp diğer arkadaşlarımızla faydalanmasını lütfen sağlayalım. Gerekirse eğer memnun kalırsanız bu kürden de e, bunu paylaşarak daha fazla insanın faydalı olmasını sağlamış olursunuz. Lütfen tekrar hatırlatıyorum, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi de lütfen unutmayalım. Geçmiş olsun diyelim, acil şifalı olsun.